Merhaba arkadaşlar, Günnur Maden Birlikte Örelim YouTube kanalımdan herkese sevgiler. Bugün bir yazlık model çalışacağım koton iple. Bunu bir bebek elbisesinde kullanacağım. Ön anlatımını yapmak istedim sizlere. Kısa bir az bir ilmek sayısıyla iki model üzerinden anlatımını paylaşacağım. Güzel, kolay ve zevkli bir model. Bunu kalın iplerle, koton iple ben çalışacağım. Kalın iplerle, normal bebek ipleriyle de çalışabilirsiniz. Güzel bir model, hem kolay hem zevkli, çabucak örülebilecek bir model. İpimizi, şişimizi alalım. Gelin bir modelimizin uygulamasını birlikte yapalım. Modelimizin kısa bir çalışmasını birlikte yapalım arkadaşlar. üç buçuk numara şişte bir koton iple yapacağım. Yazlık bir e, bebek örgüsünde kullanacağım modeli. Ön anlatımını kısa bir e, ilmek sayısıyla sizlerle paylaşacağım. Ön çalışma istiyor bazı arkadaşlarım. Modelleri e, kısa olarak anlatın istiyorlar. Onun için ben de bir kısa çalışma yapmak istedim. Şişime yirmi yedi ilmek attım. Bir sıra haroşa ördüm. Modelimiz sekizin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Kenarlar içinde birer ilmek, kenar ilmeği şişime attım. Modelimizin ilk kurulumunda e, kalp modellerimiz, ters kalpler e, modelinin bir benzeri. Arada bir yıldızlar var. Ben bunu yıldızlı tek, e, ters kalpler olarak ismini düşündüm. Kalp modellerimizi yaparken önce e, sola doğru kesimler, sağdan sola doğru kesim yapacağız. Daha sonra hem sağdan hem soldan kesimler yapacağız. Önce kenar ilmeğimi alıyorum. dört tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir doladım şişime. İlmeğimin yönünü çevirdim. Benim ilmek yönüm şişimde bu şekilde geliyor. İpi doladığım e, şekle göre değişiyor. İlmeğimin yönü bu şekilde geliyor. İlmeğiniz eğer e, bu şekilde gözüküyorsa ilmeğinizin yönünü bu yönde sağdan sola kesimlerde değiştirmenize gerek yok. Ben bu yönde değiştirmek durumundayım. E, görüntünün düzgün olması için.
Yanındaki ilmekle birlikte bu ilmeği beraber aldım. iki ilmek oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani ilmeğimizi kestikten sonra altı tane düz ilmek ördük. Tekrar doladım. Bir tane daha model yapıyorum. İlmek yönümü çeviriyorum. Yanındaki ilmekle birlikte alıyorum. Ve altı tane de düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar bir doladım. Burada da yine bir yarım model. Başlangıçta ve sonda yarım modellerim var. İlmek yönümü çevirdim. Yanındaki ilmekle birlikte aldım. Ve üç tane de düz örüyorum. bir, iki, üç. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüzde bir işlemimiz yok. Bütün ilmeklerimizi arkada ters olarak örüyoruz. Doladığımız ilmeklerle birlikte bütün ilmeklerimizi ters olarak arka yüzde örüyoruz. Ön yüzüme geldim. Şimdi kalp modellerimizin her iki tarafında, sağında ve solunda kesme yapacağız. İlk başlangıçta sağından kesim yapıyoruz. Daha sonra her iki taraftan, sağdan ve soldan kesmeler yapıyoruz. İlk ilmeğim, kenar ilmeğimi aldım. Burada dört ilmeğim var. bir, iki ilmek ördüm. Soldan sağa doğru girdim. iki ilmeği birlikte aldım. Bir tane doladığım ilmek vardı. Bunun yanından bir artış yapıyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar doluyorum. İlmek yönümü çevirdim. Buradan alttan girerek sağdan sola doğru bir kesme yaptım. Arada bir, iki, üç tane düz ördüm. Bu yönde de soldan sağa doğru iki ilmeği birlikte aldım. Bir doladım, bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar ilmek yönümü çeviriyorum. <clears throat> Sağdan sola doğru kesmemi yaptım. bir, iki, üç tane düz ördüm. Soldan sağa doğru girerek iki ilmeği birlikte aldım. Bir doladım. Bir düz, tekrar doladım. İlmek yönümü çevirdim. Yine sağdan sola kesmemi yaptım. İki tane düzümü ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüzümde ters olarak ilmeklerimi örüyorum. Ön yüzümüze geldik tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği soldan sağa girerek ikisini birlikte aldım. Şimdi buradaki bu arttırmadan elde ettiğim üç ilmeği iki ilmeği iki ilmek keseceğim. üç ilmeği tek ilmeğe düşüreceğim. Bir tane doluyorum. İlk ilmeğimi sağ şişime aldım. İlmek yönüm bakın farklı olduğu için ben buradan önden girerek alıyorum. İlmeğiniz bu şekilde ise direkt böyle sağ şişinize alabilirsiniz. Sıradaki iki ilmeği soldan sağa girerek ikisini birlikte alıyorum. Şişime beklettiğim ilmeği de üzerlerinden atlatıyorum. İki ilmeği tek ilme, üç ilmeği tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir doluyorum. Burada kesmeme devam ediyorum. İlmek yönümü çevirdim. Sağdan sola bir kesme yaptım. Bir düz örüyorum. Tekrar soldan sağa doğru girerek bir kesme daha yaptım. Bir doladım. Yine burada da üç ilmeği tek ilmeğe düşüreceğim. İlk ilmeği sağ şişime aldım. Ortadan girerek bunu bekletiyorum. Diğer iki ilmeği soldan sağa girerek birlikte aldım. Beklettiğim ilmeği üzerlerinden atlattım. Bir doladım. Yine bu modelimin kesmesini yapıyorum. İlmek yönümü çevirdim. Alttan girdim. Sağdan sola kestim. Bir düz örüyorum. Diğer taraftan da soldan sağa doğru girip diğer kenarında kestim. Bir doladım. Yine ilmek düşüreceğim. İkili kesme yapacağım. İlk ilmeğim sağ şişimde.
Diğer iki ilmeği soldan sağa girip birlikte aldım. Sağ şişimdeki ilmeği üzerlerinden atlattım. Bir doladım. İlmek yönümü çevirip sağdan sola kesmemi yaptım. Bir düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzüme geldim. Tekrar kesmelerimi yapacağım. Bu üç ilmeği bu kez tek ilmeğe düşüreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki ilmeğimi soldan sağa girip ikisini birlikte alıp kestim. Şimdi burada tüm üç ilmeğin sağından ve solundan artışlar yapacağım. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Bir doladım, bir daha düz ördüm. Tekrar doladım, bir düz daha ördüm. Tekrar doladım. Az önceki üçlü kesmemizi tekrar burada da yapıyoruz. Yine ilk ilmeği sağ şişime aldım. Soldan sağa girip iki ilmeği birlikte ördüm. Şişimdeki beklettiğim ilmeğimi üzerlerinden atlattım ve tek ilmeğe düşürdüm. İki ilmek birlikte kesmiş oldum. Tekrar burada da üç ilmeğin sağından solundan artışlar yapıyorum. Bir doladım, düz örüyorum. Doluyorum, bir düz örüyorum. Doladım, bir düz ördüm, tekrar doladım. Burada da kesmemizi yapalım. Sağ şişime ilmeğimi aldım, ilk ilmeğimi soldan sağa ikisini birlikte aldım. Sağ şişimdeki ilmeği üzerlerinden atlattım. Bir doladım ve buradaki yıldızımız için de yine bir düz ördüm, doladım, düz ördüm, doladım, düz ördüm, tekrar doladım. İlmek yönümü çevirdim ve son kesmemi de burada yaptım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Yine arka yüzde bütün ilmeklerimizin hepsini ters olarak örüyoruz.
Evet, bir modelimizi tamamlamış olduk. Bakın arada yıldızlarımız var. Bunlar da kalplere benziyor. Bu başlangıç sırası olduğu için çok net kalp modeli gözükmüyor. Şimdi yeniden kuracağız. Aynı şekilde buradaki modellerimizi kalplere benzeteceksiniz sizler de. Aynı şekilde başlangıçta yaptığımız birbirini tekrar ediyor. Bir model bitmiş oldu. Başlangıçta yaptığımız gibi yeniden başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir doladım. İlmek yönümü çevirdim. Soldan, sağdan sola doğru kesiyorum alttan. Ve altı tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kestiğimiz ilmekle beraber sekiz ilmek doladım. İlmek yönümü çevirdim. iki ilmeği birlikte aldım. Bu iki ilmek oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar doladım. Tekrar burada da kesme yapıyorum. İlmek yönümü çevirip sağdan sola girdim ve bir, iki, üç, son kenar ilmeğim. Arka yüzümde ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum. Ön yüzümüze geldik. Tekrar devam ediyoruz. bir, iki, düz ördüm. Soldan sağa girdim. iki ilmeği birlikte aldım. Bir ilmeği ortada, bunun iki yanından arttırıyorum. Bir doladım. Bir düz ördüm, tekrar doladım. Ortadaki düzlerimi kesmeye devam ediyorum. İlmek yönümü çevirdim. Sağdan sola kesme yaptım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Bu kez soldan sağa kesmemi yapıyorum. Yine bir ilmeğimin iki yanından arttıracağım. Bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Tekrar ilmek yönümü çevirdim.
Alttan girerek sağdan sola kestim. bir, iki, üç düz ördüm. Soldan sağa doğru kestim. Bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum. İlmek yönümü çeviriyorum. Sağdan sola kesmemi yaptım. İki tane düzüm ve kenar ilmeğim. Arka yüzümü ters olarak örüp tamamladım. Şimdi ortadaki yıldız bölümümüzü yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz örüyorum. Soldan sağa bir kesme yapıyorum. Bir doluyorum. üç ilmeği tek ilmeğe düşüreceğim. İlk ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Soldan sağa giriyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Beklettiğim ilmeği üzerlerinden atlattım. İki ilmek kesmiş oldum. Bir doladım. İlmek yönümü çevirdim. Sağdan sola kesmemi yaptım. Bir düz örüyorum. Soldan sağa doğru ikinci kesmemi yapıyorum. Tekrar bir doladım. Buradaki kesmemi yapıyorum. Soldan sağa iki ilmeği birlikte aldım. Şişime aldığım ilmeği üzerlerinden atlattım. Bir doladım. İlmek yönümü çevirip sağdan sola doğru kestim. Bir düz ördüm. Soldan sağa doğru bir kesme daha yaptım. Bir doluyorum. Yine ilk ilmeğimi sağ şişimi alıyorum. Soldan sağa doğru girip kesmemi yapıyorum. Şişimdeki ilmeği üzerlerinden atlatıyorum. Bir doladım. İlmek yönümü çevirdim. Sağdan sola kesmemi yaptım. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Arkada yine ters olarak hepsini öreceğim. Ön yüzüme geldim tekrar. Bu kez ortadaki düz ilmeklerimizi tamamen bitireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Soldan sağa giriyorum. Yarım modelim. Bunun son kesmesini yaptım. Yine bu üç düz ilmeğin aralarında artışlar yapıyorum. Arttırarak başladım. Bir doladım. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz, bir doluyorum. Bir ilmek düz, tekrar doladım.
Üçlü kesme işlemi, iki ilmeği birlikte keseceğim. Sağ şişimi aldım. Ortadakini soldan sağa kestim. Sağ şişimdeki ilmeği üzerlerinden atlattım. Bir doladım. Yine bir düz, bir doladım. Bir düz, bir doladım. Bir düz, bir doladım. İlmek sağ şişime ilk ilmeğimi aldım. Soldan sağa doğru girdim. Kestim iki ilmeği. Şişimdeki ilmeği üzerlerinden atlattım. Tekrar doladım. Son kez bir düz, bir doladım. Bir düz, bir doladım. Bir düz, bir doladım. İlmek yönümü çevirdim. Kenardaki yarım modelimi de tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Yine arka tarafta bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. sekiz sırada bir model tamamlanmış oluyor arkadaşlar. sekiz sırada bir aynı işlemi, kaydırma yok modelimizde. Aynı sırayla tekrar ediyoruz. Evet, modelimiz iki kez kurmuş olduk. Sanırım anlaşıldı. Şimdi ben bir iki model daha devam edeyim. Biraz daha büyüteyim modellerimi, çoğaltayım. İki model daha tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık ve çok da kolay bir model. Ters kalpler modelini andırıyor ve arada ben bunları yıldızlara benzettim. Aralarda da böyle bir kesmeler, arttırmalar yapıyoruz. Modelimizi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yukarıdan robadan başlayarak kullandığınızda da görüntüsü bu şekilde olacak. Umarım anlatımımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Örecek olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir başka videomda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın.